Eyvallah eyvallah.
Hı.
Saatler olsun damat.
Eyvallah. Sana da.
Eyvallah. Ya Efe, acaba azıcık sarı falan mı yaptırsaydım saçlarımı diye düşünmüyor değilim.
Ulan bari benim düğünümde dikkat çekmeye çalışma be. Hayret bir şey ya.
Lan yok ondan değil ya.
Neden?
Ya oğlan istiyor.
Ne istiyor? Saçlarını boyatmanı mı istiyor?
Ya şimdi ben anası bunu anlatmış içerideyken hani babanın saçları sarıydı falan diye. Bu da böyle geldi baba baba sarı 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 diyor. Ondan sonra ben de dedim hani yaptırayım mı falan. Bahar da istemiyor zaten.
Kalsın kalsın böyle iyi, boş ver.
Sen ne anlarsın lan zevksiz. Sağ ol birader. Zaten zevkli bir adam olsan takımı değil beyaz takımı alırdın.
Eyvallah.
Lan tıkıştırıp durma şunu. Bir tane rengin o. Oradaki adam olmasa onu da unutuyorduk vallahi.
Unutsaydık keşke, bu nedir ya?
Allah Allah. Elleme şunu. Elleme.
İyi be tamam. Hadi yürü.
Cüzdana da dokunma.
Ne oluyor lan? Hani paran yoktu senin? Daha dün meyhaneden kaçıyordun.
Oğlum kardeşimiz evleniyor. Paramız olacak tabii.
Sen takmamışsın yüzüğünü.
Bu aralar kilo mu aldım ne? Böyle parmağımı sıkıyor acık.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Sen kenara geç.
Niye kenara geçiyorum oğlum?
Allah Allah. Damada araba kullandıracak değiliz herhalde.
Ya bak benim bir işim var, onu halletmem lazım önce.
Ne işin var ya senin?
Ya önemli bir iş işte, halletmem lazım düğünden önce.
Düğünden önce halletmemiz gereken elli bin tane iş var. Ama önce yapacaklarımızı yapacağız.
Ya senin bir şeyi anlaman için benim en az üç kez tekrar etmem gerekiyor değil mi? Yoksa kafana katiyen girmiyor. Önemli diyorum kardeşim, önemli.
Bugün Leyla'mdan daha önemli hiçbir şey yok. Benim Leyla'm evleniyor. Maalesef de senden. O yüzden ne diyorsam o. Geç yana.
Oraları yap, tamam mı? Araba tamamdır abi.
Sağ ol gülüm. Sağ ol.
Hadi.
Güzel olmuş ha bence düğünden sonra da böyle binersin buna.
Tamamız değil mi? Bir şeye atlamadık.
Eyvallah abi.
Yo yo bir şey atlamadık ya. Gerçi sana uyduk, o gerdanlığı almadık. Böyle hafif bir şeyle kaldık geçtik.
Beğenmezdi çünkü onu.
Çok biliyorsun sen.
Neyse tamam değil mi artık?
Tamam tamam da ama mahalleye gitmeden önce şunda böyle bir iki tur atalım. Bayağı afilli olmuş çünkü.
Aynen çok iyi fikir. Siz bir tur atın. Sen de bana arabanın anahtarlarını ver.
Niye?
İşim var, onu halletmem lazım.
Ne işin var?
Ya kardeşim önemli diyoruz ya. Allah Allah. Anla bir kere de. Hadi ben kaçtım.
Son dakika üzecek bu kızı bu.
Yok be oğlum ya. Nereye gidecek? Üstünde damatlık var. Geri gelir.
Var bunun bir derdi.
Ya takılma sen. Gelir.
Ya hadi yürü gidiyorsun.
Ben de mi geleceğim?
Oğlum sen benim halamın oğlu değil misin? Geleceksin tabii düğüne. İyi üstün başın.
Ya şimdi orada kimseyi tanımıyoruz falan.
E tanışırsın Çetin'cim, tanışırsın. İnsan tanımak çok kolay. Merhaba ben Çetin, ne haber, ne yapıyorsun, iyi, sen nasılsın falan filan. Hadi gel.
E, ne yapsam ben acaba, Şahin'i mi arasam?
Arama. Şerefsiz köpeğe güven olmaz. Şesun durumunu bilse bile doğruyu söylemez o şerefsiz.
Ne bileyim. Oğlum biz dün gece beraber konuşmadık mı Şesu'yla? Hatta sen dedin, Şesu diyorsa Kılıç kesin ölmüştür dedin.
Dedim ama, dedim.
Kartal. Alçalt oğlum sesini. İçeridekileri telaşlandırmayalım.
Ya bunun böyle tanıdıklarınız yok mu sorabileceğiniz falan? Ha?
Ya var komiser var. Karısı var Peri de.
E tamam abi ara işte.
Ya oğlum şimdi kızı da telaşlandırmayalım. Sütten falan kesilir maazallah.
Ya abi bir ara, gece eve varmış mı, sağ mıymış, salim miymiş, neymiş onu bir öğrenelim. Yoksa ben bu aileden bugün bir gelin değil bir cenaze çıkaracağım oğlum. Şahin elimde kalacak benim.
Allah korusun oğlum.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Efe'nin düğünü için gelmiştik.
Ha tamam.
Bu müzisyenlere bak, ne davul var ne zurna var.
Yanlış mı geldik?
Aa yok yok kardeşim gel. Ee, size şurayı ayarladık. Buraya
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
kurulabilirsiniz. Çay kahve içer misiniz?
Olur.
Uyduruk müzisyenleri geldi, hala kendisi yok.
Ya aman Kartal. Ha senin misafirlerin geldi bak.
Heh, hoş geldin Mesut'um.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Kamil oğlum hoş geldin.
Hacım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle gel. Gel abi. Kesin çıkacak.
Ya deme öyle oğlum.
Yemin ediyorum son dakika düğünü patlatacak.
Kartal. Ha.
Üzecek kızı.
Ya tövbe de.
Tövbe. Tövbe ama öyle olacak.
Dayım.
Eylem gözü.
Ben çok özür dilerim.
Oo. Oo.
Oh oh oh. Oh. Tamam kız ağlama artık.
Ama sen ne ağlıyorsun?
Ben ne ağlayacağım ya hiç. İyi. Nasıl özledim seni.
Seni çok özledim.
Ay canım benim. Ya insan bir aramaz mı, bir ses etmez mi, sesini duyurmaz mı bana?
Allah kahretsin.
Tamam kızım. Allah Allah. Kızma kendine artık.
Yok dayı ben onu demiyorum. Bak.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ne yapacağız? Damat yok değil mi hala meydanda?
Yok Allah'ın cezası.
Ben ne diyeceğim ablama?
Bir şey deme. Oyala sen ablan azıcık da.
Ay, tamam.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kartal Çaka.
Hay.
Gelinin abisi.
Memnun oldum. Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol, sağ ol. Heh. Ya şimdi sizinki sosyete düğünü ya. Hani böyle takı takma töreni falan abes kaçar diye ben şey yapayım.
Canım.
Ben.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi kız?
Bayıldım. Beğenmek ne kelime?
Ya ben hani azıcık hafif mi kaçtı falan dedim ama.
Yok be. Ben öyle cafcaflı şeyler sevmiyorum, bilmiyor musun?
İyi, iyi, iyi. E o zaman abin senin beğeneceğin tarzda bir takı taktığına göre... Hı. Sen de abinin seveceği tarzda biraz müzikle şarkıyla falan.
Herhalde.
Yani.
O kadar da sosyete düğünü değil.
Hı hı. Gerçi bunlar çalamaz. Gıy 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 milletin içi geçti.
Yok be gülüm, o bende. Merak etme. Zaten baksan kızlar zor duruyor.
E, iyi, iyi.
Halde. Seninki geliyor.
Gelir. Ayrı duramaz benden bir dakika.
Dans etmeyecek misiniz ya? Tam sizin havalar.
Gül Ali. Ne yapalım yani? Ne yapalım ya?
Kızım!
Gülüm!
Batı koş!
Gülüm! Gülüm!
Kızım! Kızım!
Leyla! Gülüm! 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 Ne oluyor?
Ameliyat alacağız, size bilgi verirler.
İyileşecek mi?
Bilgi verirler size.
Gülüm! Ne oldu?
Ameliyat aldılar.
Kartal, nedir durum?
Ameliyatta abi.
Sen?
Sorma abi.
Kartal.
Abi sorma.
Ya Şehsuvar'ı vurmuş.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Buraya aldıralım abi.
Tamam oğlum.
Bırak!
Kurtarmışsın canını.
Ha biliyordun yani canım almaya geleceğini.
Kendimle senin aranda bir seçim yapmam gerekti. Kendimi seçtim.
İyi. Sen bana kalmış oldun.
Bırak bırak. Aramızda.
Aramızda.
He. Kardeşlik bitti dedik. Ama bu kadarını ben bile senden beklemezdim.
Ne oldu? Kılıcı indiremedin. Hırsını benden mi alıyorsun?
İyi. En azından arkamızdan kardeşini öldürdü ama ilk bıçağı Şahin çekti derler.
Kararlısın yani kardeş katili olmaya ha?
Bunu sen mi söylüyorsun lan? Kız kardeşinin ölümüne sebep olan adam mı söylüyor bunu?
Leyla mı?
Bırak lan bilmiyormuş numarası yapmayı. Niye geldim ben buraya? Al şunu yerden.
Yaşıyor mu Leyla?
Al şunu yerden.
Ya yaşıyor mu?
Al şunu yerden.
Ya yaşıyor mu Leyla?
Lan şunu al yerden. Senin kardeşin bugün gelinlikle vuruldu. Yaşayacak mı yaşamayacak mı belli değil. Al şunu yerden.
Yap ne istiyorsan. Abi. Abi ben bilmiyordum. Bak Leyla'ya bir şey yapacağını bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum.
Getirdim bir şey yok.
Ama paçam.
İyi misin lan?
Paçam ben senin yüzüne nasıl bakayım? Affet paçam.
Oğlum sana iyi misin diyorum, iyi misin?
Affet, affet paçam. Çok çaresiz kaldım vallahi.
Tamam, tamam, tamam.
Yaşıyoruz işte paçam. Leyla'nın vebali boynumda yaşıyoruz işte.
Aa, başından ayrılma.
Affet paçam.
Geçmiş olsun kızım.
Teşekkürler abi.
Ah. Ya Efe.
Efe.
Efe oğlum nereye? Beklesene ya.
Oğlum. Leyla'ya bir şey mi oldu?
Ameliyattan çıktı, uyutacaklarmış.
İyi mi yani?
İyi. Bekleyeceğiz. Git içeri sor.
Buraya ne oluyor?
Bilmiyorum ki, takip ediyorum işte.
Seni bin arabaya bin. Babaanne Leyla gözlerini açtı. İyi olacak inşallah.
Onu kurtarmanın yolu belliydi. Şimdi sen kalanları nasıl koruyacaksın? Onu düşün.